Gençler merhaba. Bugün düşük puanla girebileceğiniz ve iyi maaşlar kazanabileceğiniz özel sektörde bölümlerden bahsedeceğim. Şimdi gençler biliyorsunuz ki hani kötü bir sıralamayla düşük bir puanla bir bölüme gitmek aslında iyi değil. Çünkü o bölümü herkes okuyabiliyor demek ve o bölümü herkesin okuyabilmesi de iş imkanının doğal olarak zayıf olduğunu gösterir. Çünkü çok fazla mezun olur, çok ihtiyaç olmaz. Ama bazı bölümleri var ki mesela çok talep yok. Ya da talep çok ama giden sayısı nedense daha az. Şimdi bunlardan bir tanesi gençler Sözel'de gastronomi bölümü. Neden gastronomi bölümü? Gastronomi bölümünü kazanması böyle ya iyi bir yerde kazanması çok kolay değil ama kazanması çok da zor bir bölüm değil gastronomi sözel için. Aşçılar özel sektörde geçer. Aşçılar çok güzel para kazanabilir. Marmaris'te, Akdeniz'de. Bir de gastronomi ve mutfak sanatlarını bitirince sadece aşçılık yapmak zorunda değilsin ki. Turizm meslek yüksek okullarında, turizm meslek liselerinde, yine meslek liselerinde vesaire gastronomi öğretmeni olarak çalışmanız mümkün. Yani gastronomi öğretmeni olarak da atanabilirsiniz. Bunlar haricinde eşit ağırlığa baktığımızda denizcilik işletmeciliği kesinlikle gençler ben tavsiye ettiğim bir bölüm. Eşit ağırlıkta çok yüksek sıralama istemeyen bir bölüm. Denizcilikle ilgili işlerde çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Çünkü Türkiye'de hani gençler belli bölümlere kümeleniyor sadece ve diğer bölümler biraz yani nasıl desem yeterli kadar talep dolmuyor. Denizcilik işletmeci de bunlardan biri, eşit ağırlıkta sıralamanız çok iyi değilse tavsiye ederim. Sayısal tarafına baktığımızda sayısalda ise gençler gemi makineleri mühendisliği. Bu son derece güzel bir bölüm. Gemi mühendisliği, gemi makineleri mühendisliği, gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisliği. Özel sektörde çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz ve sıralamalar da çok yüksek değil. Ama nedense öğrenciler belli başlı sadece bölümlerde işte belli başlı mühendislikler istiyor. Ve bu gemi mühendisliği yani nedendir bilmiyorum çok tercih edilmiyor ama son derece güzel bir bölüm. Bence tercih etmeniz kesinlikle lehinize olur. Sizin için avantaj sağlar. Tercih danışmanlığı için, eğitim danışmanlığı için mesaj atabilirsiniz.